Günaydın. Bugün sekiz Mart iki bin yirmi dört Reşadiye Yarımadası'ndayım. Dün İzmir'den saat on üçte bindiğim otobüs saat altı buçuk yani on sekiz otuzda Datça'ya vardı. Datça'da gelmeden önce kafamda bir iki plan yapmıştım nerede kalabilirim diye. Evet, sekiz, on sekiz otuzda otobüsüm indi, alışverişimi yaptım. Hemen Burgaz Ören Yeri'ne geldim. Şu anda Burgaz Ören Yeri'ndeyim. Ee, şurası gördüğünüz gibi Burgaz Ören Yeri. Yani eski Knidos. Oraya girmeye çalıştım fakat tel örgülerle etrafı çevrili olduğu için giremedim. Deniz tarafından da geliş var. Burası denize üç yüz metre kadar mesafede. Buradan denize kadar Knidos, yani eski eski Knidos. Knidoslular ilk önce şehirlerini burada kuruyorlar. Buradan e, burun tarafına doğru e, Reşadiye e, Yarımadası'nın en uç noktasına kadar gidiyorlar. Bugün amacım oraya kadar gitmek. Orada Knidos'u da gezmek. Şu anda eski Knidos'tayım. Biraz sonra da yeni Knidos'a doğru hareket edeceğim. Evet, süreç bu şekilde. Ee, buradan itibaren Datça'dan başlıyorum, İzmir'e kadar turumu devam ettireceğim. Böyle sekiz on günlük bir tur. Bakalım nasıl bir tur olacak. Hep beraber göreceğiz, yaşayacağız. Eski Knidos'tan tekrar günaydınlar. Yeni Knidos'a hareket edebiliriz. Datça serüveni Knidos yollarında devam ediyor. Datça merkeze girmedim, eski Datça'ya da girmedim. Çünkü daha önce defalarca gezdiğim için oraları, hiç gezmediğim, nasip olmayan yere Knidos'a doğru gidiyorum.
Şu anda Knidos yolundayım. Palamutbükü, Knidos, işte o taraflara doğru gideceğim. Günü o taraflarda geçireceğim bugün. Üç defa o tarafa yeltendim. Ama üçünde de nasip olmadı Knidos'a girmek. Bu sefer şeytanın bacağını kırayım diyorum. Hadi hayırlısı bakalım. Knidos yolları beni bekler. Güzel bir yağmur yağdı. Sabah da güzel bir yağmur yağdı. Ben geç çıktım. Badem ağaçlarının aydınlattığı yolda Knidos'a doğru gidiyorum. Evet, bugün kaça çıkacağımı tam bilemiyorum. Baktım da aklımda değil. üç yüz mü, üç yüz elli mi, dört yüz mi bilmiyorum artık, çıkacağım da. Yani bu yol çok güzel. Sakin. <laughs> Yani böyle tırmanışa can kurban. Zaten Mesudiye rampasını tırmanacağım. Tırmanıyorum zaten de yavaş yavaş böyle. Oradan aşağı sarkılacağım. Evet. Uç noktalara doğru gidiyorsun Şafak, uç. Güzel bir yolculuk olmasını dilerim. Ne güzel tatlı tatlı tırmanırken yağmura yakalandım. Bayağı şiddetli yağmur yağıyor. Hele baksana ön tarafıma. Yolum çok kötü. Tam tırmanırken de iyi olmadı. Her neyse, önemli değil. Şurada bir ev var. Sundurması varsa onun altına bir girmeye çalışacağım. Yoksa ağacın altında beklemekteyim şu anda. Evet. Şimşekler de çakıyor. Ağaçların altında durmamak lazım. Şöyle dimdik ayakta duruyorum. Bir sundurmanın altında. Dolu da yağıyor, yağmur da yağıyor, rüzgar da var. Geçecek galiba. Şöyle geliyor. Ege'den geliyor, Datça istikametine gidiyor. Hayırlısı olsun. Nasibimizde bugün iyi bir yağmur yemek de varmış. Dün akşam yedik ama çadırın içerisindeydi. Şimdi beklemedeyim arkadaş. Yapacak bir şey yok. Açarsa devam, açmazsa yine devam.
Evet, Mesudiye aşağısı, aşağısı Ovabükü, oradan da Palamutbükü'ne gideriz. Evet, şöyle yüzde sekiz eğimle beraber aşağı iniş yapacağım.
Mesudiye'de öğlen molası verdim. Yemeğimi yedim. Çadır sırılsıklamdı sabahleyin. Onu kuruttum. Baktım çantada bir tane kırık yer var. Kancanın geçtiği yerin dibinden kırılmış çanta sallanıyordu. Ve onu da tamir ettik. E, tamir ederken başka tamiratlar da vardı. Onları da yaptım. Yani çadırın kuruması uzun zaman aldı. Güneş doğru düzgün yok zaten. Hafiften rüzgar var. O rüzgarla rüzgarla idare ederek kuruttum. Şimdi neredeyim? Evet, Ovabükü'ndeyim. Ovabükü'ndeyim. Ovabükü'nden gördüğünüz gibi Ovabükü burası. İlerisi Hayıtbükü'ne gidiyor. Ben Palamutbükü'ne gideceğim. Bugün Knidos'a giderim diyordum. Saat iki buçuk oldu. Hala ben buralardayım. yirmi bir kilometre yol yapmışım. <laughs> Bayağı çok değil mi? Ama bu yağmurda da bu kadar olur. Durdu durdu yağdı, durdu durdu yağdı. Hala hava kapalı. Bakalım. Kısmet. Gideceğiz gideceğiz. Bugün olmazsa yarın yine giderim ya. Vallahi Allah. Knidos, Knidos için geldim bu tarafa doğru. Bakalım. Palamutbükü'ne bakalım. Palamutbükü'nden sonra on beş kilometre. Gezemezsem oralarda bir yerlerde kamp yaparım. Aa, bize kamp yerim yok. Evet, yoluna devam et Şafak. Gözünü yoldan ayırma. Biraz Ovabükü'nü seyredelim. Aa, oradan yukarıdan Mesudiye'ye, aşağıdan aşağı aşağı indim. Ovabükü'ne. Şimdi Palamutbükü'ne gidiyorum. Burası Palamutbükü. Gördüğünüz sahil. Ya ben çok hoşuma gidiyor burası ya. Palamutbükü'nden ziyade Ovabükü daha güzel gibime geliyor. Sessiz, sakin, huzurlu. Palamutbükü meşhur olmuş. Gitmeden notu verdim. <laughs> Ovabükü geçti, Palamutbükü kaldı. Evet, Palamutbükü'ne doğru devam edelim bakalım. Evet, yol böyle. Böyle aşağı ineceğim, tekrar yukarı çıkacağım oraya. Ovabükü'ne giden yol. Ne güzel değil mi? Yılan gibi şey yapıyor. Güzel koylar da var yalnız buralarda. Biraz daha Palamutbükü'nü gömdüm ama merkezi olarak gömdüm. Tercihim Ovabükü olur, o kadar. Evet, inelim buradan aşağı şimdi.
Palamutbükü'ne vardım şu anda. Gördüğünüz gibi hafiften yine yağmur başladı. Bugün nefes aldırmayacak herhalde bana. Şurada merkezde bir mola vereyim. beş on dakika. Yağmur geçiyor mu geçmiyor mu bir hava durumuna bakayım. Geçmiyorsa geri plana gelirim. Geri planda bir tespit ettiğim yer var. Sahilde. Üstü de kapalı. Belki geceyi orada geçiririm. Evet, Palamutbükü'ne hoş geldin Şafak. Ya arkadaş ben görmeyeli ne çok değişmiş buraları böyle. Kaç sene oldu? En son evet iki bin on sekizde gelmiştim ben buraya. iki bin on sekiz kaç? beş yıl. Evet, beş yılda değişikliğe uğramış. Oh, oh, oh. Sert sert vuruyor rüzgar şey. Yağmurlar. Yağmur taneleri suratıma suratıma vuruyor. Gerçi fazla yağmıyor ama.
Burası Palamutbükü. Önce bir alışverişimizi yapalım. Oradan belki Yazı'ya, Knidos'a ya da geri Tornis'ten burada bir yerde kamp yaparım. Ee, saat akşam altı olmak üzere. Yazı köyünün hemen çıkışında düğün yeriymiş burası. Birisi geçiyordu buradan. Sordum burası neyin nesi dedim. Ee, konuşamıyordu. Ee, sağır ve dilsiz el kol işaretiyle burası düğün yeri dedi. Köyün düğün yeriymiş. Sanki bana tahsis edilmiş gibi. Atatürk'üm de var burada. Bayrağımız da var ama bayrak yukarı asılı kalmış. Ee, bu gece buradayım. Knidos'a kaç kilometre var? İşte altı yedi kilometre bir şey var. Önceliğim ne oldu? Hemen çadırımı düzenledim. Çadırımı kurdum. Ee, burada tuvaletler de var. Hemen yan tarafta. Tuvaletler de burada. Daha orada öteki tarafta lavabolar da var. Mutfak lavaboları. Lavaboların olduğu yerde çeşme de vardı. Hortumu taktım. Duşumu aldım. Burası muhafazalı yer nasıl olsa. Bu gece buradayım. Yağmur yağsa bile sorun değil. Geceyi ben bu gece e, burada geçireceğim. Yarın Knidos'u gezerim. Sıkı sıkı da giyindim. Geceyi geçirmeye hazırım. Evet, bu gece buradayım.